Herkese yeni bir BeamNG videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Honda Civic ile beraber Type R Honda Civic. Bununla birlikte gezeceğiz arkadaşlar, turlayacağız. Şöyle dilerseniz aracımızın da bir kaputuna bakalım. Şöyle kaput altına. Oyunda biliyorsunuz ki bu tarz detaylar çok fazla var. O yüzden çok keyifli oluyor. Ben de hani incelemeden açıkçası çıkmak istemiyorum. Böyle sanki bir P O V sürüş yapıyormuş gibi oluyor şu anda. Çok güzel oluyor bence. Şöyle motorumuzu görebiliyorsunuz. Bildiğiniz Type R yani. Bir tek motoru. Vallahi çok güzel. Kapatalım. Yani oyunda birçok detay var bu şekilde. Zaten daha öncelerden de bahsetmiştik. Böyle detaylı güzel modlar olduğu zaman da ben de çekiyorum. Yani bakar mısınız? Bagaj aydınlatması bile çalışıyor şu anda mesela. Şöyle aç kapı yaptığımda şu anda yanıyor. Şuraya iyi bakın. Kapandı. Yani bu tarz güzel detaylar var. Neyse yolumuza çıkalım. Fazla uzatmayalım. Ufaktan turlamalar vesaire yapalım arkadaşlar. Şöyle de bir sesimiz var. Bugün dediğim gibi tamamen turlamaya yönelik, herhangi bir şekilde farklı bir amacımız yok yani. Gazlayacağız, turlayacağız. Aa, bir dakika. Hemen şöyle sizlere şey göstermek istiyorum. Arkadaşlarımız kontrol ayarlarını soruyordu. Şimdi direksiyonu tanıttıktan sonra şuradaki force feedback ayarlarına geliyorsunuz ve şöyle direksiyonu seçiyorsunuz. Ben şu anda bu şekilde kullanıyorum. Bunları zaman zaman değiştirdiğim oluyor tabii ki. Ama genel anlamda force feedback ayarı bu şekilde. Yani ben en azından böyle kullanıyorum. Siz de buradan bakıp yapabilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Araçtan araca değişebiliyor veya mod kullanıyorsanız yine, e, farklı modlarda farklı tepkiler verebiliyor force feedback. E, eğer ki aracın force feedback'ini değiştirmek istiyorsanız onu da hemen göstereyim. Şöyle Vehicle Config'e girip şuradaki tuning'den bunu yüzde yüzden düşürmeniz lazım veya arttırmanız lazım. Duruma göre yapabilirsiniz. Şimdi tabii ki bazı araçlar mesela önden basık olduğu zaman, e, daha zor dönebiliyorlar. Yani direksiyonu ağırlaştırabiliyor veya kullanmış olduğunuz direksiyon kutusuna göre yumuşak da olabiliyor. Onu tamamen duruma göre bakmanız lazım. Type R açıyor yani. Mod gayet güzel bir mod arkadaşlar. Kaliteli. Hatta şöyle göstereyim. Arka sis lambası falan yanıyor. Arka sisler de yanıyor bu arada. Yani hem göstergede yanıyor hem de böyle arka sisler yanıyor. Farları da yakalım.
Böyle arkayı açıyorsunuz. Remix bir şey. Daha sonrasında gelip burada gazlıyorsunuz. Yani en güzel aktivitelerden bir tanesi. Biz de bir anda kendimizi otobanda bulduk. Normalde otobana çıkmayacaktım ama yani en azından plan dahilinde öyle bir şey yoktu. Bu oyuna da güncelleme geldi arkadaşlar dün. sıfır nokta otuz iki birazcık büyük bir güncelleme sayılabilir. Kaç gigabyte indirdim tam olarak hatırlamıyorum ama beklemiştim yani, bir biliyorsunuz Steam'in baştan kurma gibi bir şeyi var. Yeni bir olaya geçmişlerdi. Yani bayağı bir bekledim diyebilirim. Şuradan sapalım. Nasıl olsa turluyoruz yani. Bugün herhangi bir dediğim gibi rotamız, bir şeyimiz, bir amacımız yok. Zaten bu oyunda genellikle bunun için oynuyorum. Tamamen tur atmaya yönelik, turlamaya yönelik bir oyun bence. Tabii ki kariyer modu falan var. Bilmiyorum ya, kariyer modunu e, tam olarak oynasam mı, başlasam mı bilmiyorum ki. Nasıl bir şey yapsak. Hadi kardeş bas ya. Durduramıyorum cihazı. Makineyi durduramıyorum ya. Nereden gidelim? Soldan gidelim. Yine bizi otoban gibi bir yere bağladı galiba. Ana yol. Neyse biz sağdan devam edelim.
Araba çok güzel ya gerçekten. Ee, gaz pedalının tepkisini hissedebiliyorsunuz yani. Bastığınız zaman size o şeyi veriyor yani, o hissi veriyor. Gerçekten güzel, kaliteli bir şekilde hazırlanmış bir mod. Plaka Rus olduğuna göre galiba Rus yapımı. Birkaç modeli daha var işte, biraz full böyle zindan paket falan var. Siyah kaplama. Kaplama diyorum ya. Siyah boya. Siyah cam filmi. Böyle Mafia Edition. Öyle de bir paketi var. Gerçekten kırmızı ışıkta mı bekleyeceğiz bu oyunda? <laughs> Bekleyelim ya, sıkıntı yok. Aa, yeşil yanmış. Biraz da dışarıdan gidelim. Abi tünele gireceksek az önceki bu saptığımız yer mi? O zaman şöyle yapalım. Şuradan U atarız hemen. Hiç sıkıntı yok. Ya kafamda şu an belirli bir rota oluşturmadığım için tamamen gezmeye dayalı bir şekilde gidiyoruz yani. Bu arabada radyatör yok mu ya? Yağ sıcaklığımız yüz iki derece. Sol taraftan görebiliyorsunuz. O değerleri böyle inceliyorum ben. Daha önceki videomda da söylemiştim diye hatırlıyorum. O yüzden açık bende yani. Zaten dışarıdan çok fazla kullanmadığım için hani bakmak istediğim zaman hemen dışarı çıkıp bu şekilde inceleyebiliyorum. Genellikle mevzumuz böyle. Yani içeriden kullanıyorum. Bu arada içerideki direksiyon animasyonu e, dokuz yüz dereceden fazla. O yüzden bazen virajları alırken sıkıntı yaşayabiliyorum. Tabii ki e, direksiyona göre alırsam yaşıyorum. Onun dışında aracın işte belirli bir noktada e, dönmesi için direksiyona bakmamanız lazım. E, onu dokuz yüz dereceye ayarladığım zaman açıkçası direksiyonun, daha doğrusu tekerleğin dönüş açısı da dokuz yüz derece oluyor. Yani aracın direkt dokuz yüz derece e, bir dönüş açısı oluyor direkt tekerlekte.
Nedense öyle bir sınır koyuyor. Yani E T S ikideki gibi düşünmeyin. Yani E T S'de aslında e, direksiyonu çevirdiğiniz zaman tekerler yine maksimum sınırına kadar dönebiliyor. Direksiyonu kaç dereceye ayarlarsanız ayarlayın oynanışta. Ama burada öyle değil. Burada direkt e, tekerin dönüş açısını sınırlıyor. O da herhalde bilmiyorum yani belki başka araçlarda öyle olduğu için mi? Yani yöresel olarak. Burada mı bekleyeceğiz lan? Galiba burada bekleyeceğiz. Güncelleme ile birlikte galiba trafikteki araçlar da değişti. Böyle daha farklı araçlar çıkıyor karşıma birkaç gündür. Bu arada ayak altı led falan vardı bu araçta da. Onu nereden yakıyorduk acaba? Şu dörtlü. Buradan etkileşime de girebiliyoruz bu arada. E S C'yi falan açıp kapatabiliyoruz. Lan ne oluyor lan? Lan bir ayak altı led yüzünden dur. Buralarda değil anladığım kadarıyla. Ama bir yerde vardı hatırlıyorum. Veya farklı bir araçta da olabilir. Yani aynı aracın farklı bir modelinde. Yes. Döndükten sonra da sinyal vermek içimden gelmedi. Abiciğim ben geçiyorum. Plaza varmış bakın sol tarafta. Bir selektör mü attın alt? Geçeriz biz, geçer. Araç yani kendini sert kullandırtıyor arkadaşlar. O hissi alabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel.
Hadi hadi. Yine buradan galiba otobana bağlanıyoruz bu arada. Şehir içinden çıkacağız. Neyse bir otobanda gazlayalım. Ardından yine e, ufak bir tur atıp bitiririz. Şimdi burada şey olarak dediğim gibi belirli bir rotamız olmadığı için hani şurada bitiririz, şöyle yaparız da diyemiyorum. Mesela E T S'de böyle bir durum var. Bir sefer atsanız yetiyor yani. Hadi kardeşim hepinizi tokatlayacağım ya. Burası otobana çıkmıyor galiba. Eyvah. Neyse olsun. Biraz da bu taraflardan gidelim. Oğlum burada gazlanacak bir yer yok ki. Buradan çıkalım. Burası endüstriyel bir bölge. Patlarız falan şimdi, hiç uğraşamam. Belli olmaz bu oyuna. Allah. Ama iyi, iyi. A B S güzel çalışıyor. Bu değil de bu araçta galiba bir tek eksik olan hararet göstergesi yok. Anladığım kadarıyla. Bir de şöyle de bir durum var. Aracın içerisindeki teybin saati çalışıyor. Doğru çalışıyor şu anda. Onu da söyleyeyim yani. O gelene kadar çıkalım bari ya. Yavaş yavaş geliyor. Beklediğimiz hata zaten. Geri vitesine takıyor ya. Ya yürü lan yürü. Ben yine istediğim yere gelemedim ya. Vallahi.
Aa, kırmızı ışık da geçiyor. Biz de geçeriz o zaman. Allah Allah. Sizin umrunuzda değilse benim hiç umurumda değil. Ufak da bir patlama popcorn istiyor ya. <laughs> Vallahi o da olsaymış tam olacaktı. Ufak bir popcornumuz olsa keşke. Tamam. Otobanımızı bulduk arkadaşlar. Burada basabiliriz. Yok mu ya yanımıza gelen biri? Biz gideriz o zaman şöyle. Keşke böyle <laughs> hani bizimle beraber de yanına yakladı, yaklaştığımız zaman böyle gaz verip oturan yapay zeka olsa. Böyle dümdüz gidiyorlar. Üzerimize kırıyorlar.
Evet, bence güzel bir gazlama yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel gezdik. Bu oyuna bu şekilde daha fazla aslında e, girmek istiyorum. Daha fazla böyle burada turlamak, farklı araç modlarıyla tabii ki turlamak istiyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreç ne getirecek bize? Bilemiyorum şu anda. Nerede bitirelim? Şöyle güzel bir bayi bulduk mesela. Bayinin önünde bitirebiliriz. Ama araç çok güzel oturuyor gerçekten. Yani kullanması çok keyifli diyebilirim. Sonra işte gelip bu oyundan <laughs> çıkamıyoruz. Bayi değilmiş bu arada, burası pistmiş. Onu da anlamış oldum. Belki bayinin pisti yani, bilemeyiz. <laughs> Ama yok yok, normal pist. Neyse, ben videodan sonra bir de bu aracı pistte deneyeyim bari. Buraya kadar gelmişken aracımızı deneyelim. Oğlum ne yapıyorsun lan, üstüme kırıyordun. Duruş testimiz, her şeyimiz güzel yani, araçta birçok şey başarılı. Zaten birçok özelliği de aktif. Şöyle görüyorsunuz. Aynalar falan da çalışıyor. Park edebildik mi lan? Çizgiler tam olarak gözükmüyor ama şöyle kalsın. Şöyle araçtan inelim. Kapıyı örtelim. Evet. Arkadaşlar, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.